Minişler farklı bir yere geldim. İyi seyirler. Aa! Ay. Neredeyim ya? Bakayım. Burası ne? Labirent mi? Anlamadım. Aa, ne olmuş ya bana? Hı? Ben niye büyük hale geldim? Küçüktüm. Ay, ne oldu be bana? Ben buradan hemen gitmem gerek. Bu yastığın da hem ne işi var? Ha? Ding ding. Ding dong. Çok garipti. Neyse, bu labirentte ne işim var? Ben onu anlamadım. Şeker neredesin? Kardeşim Şeker <clears throat> Kardeşim Şeker neredesin? Ablanı bulman gerek. Ne? Ne oluyor ya? Ateş, su. Ne oluyor be? Birisi bana ateş ve su dedi ya. Bu ne? Burada hem ne işim var benim? Ya çok da değişik. Bir yol bulmam gerek. Ateş, su. Yetti artık. Bu ateş ve sudan artık nefret ettim. Tamam artık başlayalım. Acaba şu tarafta ne var? Ay, heh. Kapıyı açayım. Ateş! Su. Hı? Hı, seni öldüreceğiz. Hı. Ay kapat kapat. Hem buradaki canavarlar da ne? Neyse ben gideyim diğer ortaya. Sıkılmaya geçtim sonunda. Şuradaki canavarlar da kimdi? Neyse şu tarafa bakayım. Ay. Heh. Tamam açayım. Ateş. Su. Ay. Heh. Aa, duvar çarptı. Burada bence hiçbir şey yok. Geri döneyim. Evet, yolu bulmam gerek. Ateş. Su. Ateş ve su. Sinirlendim he. Hemen bir yol bulmam gerek. Şuradaki yola deneyeyim. Acaba bu kapıda ne var? Ay. Ateş. Su. Görünüşe göre hiçbir şey yok. Ateş. Su. Ay. Heh. Demek ki labirentin yolun sonu. Aa! Söylememe gerek yok. Sonunda buldum.
Dur, bulmadan önce bir şey mi oldu ya? Bir bakayım. Yay, buldum. Çıkışı buldum da. Niye böyle? Niye bu böyle boş? Hı? Sanırım arkadaşlar bir şey oldu. Öyle bir şey yaptık da öyle ilerlettik ama olsun. Aa! Ne zaman ben küçüleceğim? Aa, küçülüyorum sanırım. Heh, sonunda küçülebildim. Kardeşim nerede? Aa! Hı? Evet, kedi kardeşim, sen kedi misin? Evet öyleydim. Hı. Ne işimiz var biz burada? Olanları anlatayım. Labirente düştüm. Tıpkı senin gibi. Düştüğümde birazcık büyük gibi gözüküyordum. Bir aynaya bakamadım. Burada durduğumda birdenbire yas kayboldu. Gördüğümde birazcık tiksindim ve sinirlendim. Sonra da bu labirente neden geldiğini anlamaya çalışmıştım. Çalıştığımda şu taraftan başlamak istemiştim. İlerledim. İlerledim, ilerledim, ilerledim. Ve labirentin olduğu yere geldim. Geldiğimde kapıyı açtım. Birden kafama vurdum. Duvar varmış demek. O yüzden bu yolu seçmeyerek ilerledim. Şöyle düşündüm. Demek ki bu yol değilmiş. Farklı bir yol düşünmem gerek. Sonra birden başıma ateş, su diye bir sesler duydum ve bu ne be? Çok sıkıldım bu seslerden demişim. Sonra şu tarafı de gelin demek istedim. Sonra da gittim. Geldim, kapıyı açtığımda birden ne göreyim? Canavarlar. Hemen korkmak istemeden kapattım ve ilerledim. Sonra düşündüm, düşündüm, şu tarafı seçtim ve ilerledim. Ve ilerlediğimde birden ne göreyim? Hiçbir şey yoktu. Çok da sinirlenip hemen kapıyı kapattım. Sonra ne göreyim? Çıkışı buldum. Koştum, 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 koştum. Ve birden bir şey çıktı. Su, ateş.
Sonra o kişiler beni alıp gittik. Sonra da seni gördüm düştüğümde. Yani ilk önce sen macera almıştın. Evet, ben de senden öyle getirdim. Öyle demek. Hadi artık eve dönelim abla. Tamam kardeşim, gel. Ve hikayemiz son. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeye tuşuna basın ve bu videoyu beğenmişsiniz. Umarım sizi seviyorum. Bay bay.